Selam gençler. Bugün sizlerle beraber evinden maske parçalarına devam etmiyoruz. Bugün yeni bir kaçış yöntemi öğrendim. Onu uygulayacağız. Şimdi öncelikle oyna diyelim. Evet, bu kaçış yönteminde yeni bir karakterle tanışacağız. Onun yanı sıra inşallah bu kaçış yöntemini daha önce size göstermemişimdir. Neden? Çünkü şimdi gösteriyorum. Eğer daha önceden göstermişsem siz bu videoyu izlemez ve sıkılırsınız diye düşünüyorum. Göstermiş olabilir miyim acaba? Hemen bir kontrol edip geliyorum. Evet arkadaşlar, kontrol ettim ve göstermişim ben bu kaçış yöntemini. O yüzden yeni bir kaçış yöntemi göstermeyeceğim. Zaten 3 tane kaçış yöntemi varmış. Ön kapıdan kaç, arabayla kaç, bir de destanslı kaçış. İlk ikisini yaptık arkadaşlar. Sizinle destanslı kaçışı daha yapmadık. Destanslı kaçışı büyük ihtimalle maskelerle yapacağız. Her neyse. Hemen başlayalım. Bu sefer yeni bir maske parçası bulacağız. Bakalım hemen. Bu arada arkadaşlar artık daha kaliteli videolara gelecek. Evet. Oyun uzun süredir oynamıyorum. İnşallah paslanmamışımdır. Şimdi arkadaşlar rahibenin kafasında farklı bir şey olabilir. Onun için kusura bakmayın. Çünkü çok eskiden bir arkadaşımla oynamıştık. Arkadaşım bir maske istemişti. Aa evet. Şey yapmamız lazım. Kase bulmamız lazım. En son maskemizi bu şekilde bırakmıştık. Şimdi aramaya devam edelim kaseyi. İnşallah paslanmamışımdır dedim ve paslanmışım. Yani azıcık. Evet, bu kafayı takmışım. Bakalım. Evet, ses yok. Şu an ses size az geliyor olabilir. Ama şu an ses çok yüksekte. Ben videoyu renderlediğimde sesi azaltacağım, oyun sesini. Kendi sesimi yükselteceğim biraz. Evet, buralarda. Evet, diğer tarafta. Tam şurada. Bunu almadan önce bir elektriği getirmem lazım benim.
Küçük kablo. Hemen gidelim elektriğimizi getirelim abi. Elektriğimizi getirelim abi derken aklıma tut şunun ucunu döşeyelim abi. Şeysi geldi. Neyse. Bu arada arkadaşlar hatırlarsanız hırsız fare ve bir tane labirent bölümü yapmıştık. Labirent bölümünde bir tane ayakkabı almıştık koşu. Bir de sakız silahlı bölümde, hırsız fare bölümünde bir tane silah almıştık ya. O silah aldığımız ayakkabı ve silah buraya geldi. Bunun çift namlulusu gelmiş. Bunu ben marketten satın aldım. Çift namluluyu. Normalde tek namlulu geliyor. Bu arada bunun da bir süresi var biliyorsunuz. Atma süresi. Bunu tekrardan şarj ediyoruz. Bir bug buldum. Onu ters çeviriyorsunuz. Böyle sonsuz sonsuz ateş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sonsuz dur. Ne? Yani benim videoda niye <laughs> rezil ediyorsun? Neyse. Şöyle yapalım. Onu da duyalım. Duyalım demişim pardon. Kapatalım. Evet, kaseyi koyduk. Bakalım hangi görevi verecek. Büyük ihtimalle şeytani ritüel verecek, evet. Şeytani ritüel. Hemen yaparız abi, kolay. Daha elektriği getirmedik ama. Hemen gidip elektriği de getirelim. Şu başarımları aldım mı ben? Şununkini aldım mı? Bu şeyleri bir arada toplayacağım ben. Merak etmeyin. Şeyler dedim de yazıları bir yerde toplayacağım. Bir videoda göstereceğim. Hepsini. Sırasıyla. Şuradan gidelim, elektriği getirelim abi. Tamamdır. Geçen bölüm bunu yapacaktık. Ama yapamadık çünkü rahibe bug'a girdi. Evet. Keçi kafamız burada mı? Değil. Aa, şey de burada değil, örtü. O zaman levyeyi bulmamız lazım.
Bakalım levye burada da olabiliyor. Değil. Şuraya bakalım. Yani levye burada olmuyor da. Hadi. Öylesine bir baktım. Levye şurada da olabilir. Bakalım ve değil. Şu parayı alalım. Arkadaşlar bu arada param neden eksi 1000 yok kaçmış? 19.970 soracak olursanız. Lan. Ha tamam. Neden param eksiyle gösteriliyor? Çünkü hileli indirdim. Açıkça söyleyeyim. Levye buradaymış abi. Zaten başka bir yerde de olamaz. Şurada zıplamıştık. Evet. Hemen erkekler tuvaletine girelim. Hemen. Tamamdır. Önce örtüyü bulmak istiyorum. Tamamdır abi, örtü burada. Örtüyü al, lağıma gir. Lağımdan çık. Şu anahtarı alalım hemen. Lan. Mini oyuna başlamak için enerji yok gibi mi görünüyor? Ne? Oyun bug'a girdi. Hayır. Hayır. Mini oyun odasında gibi gözüküyoruz şu anda. <laughs> Hayır. Arkadaşlar ben yeni bir oyuna başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar orada şöyle bir şey olmuş. Hemen gidip elektriği açayım. Orada oyun bug'a girmiş. Yani bug'a girdiğini hepimiz biliyoruz da. Oyun efsane bir şekilde kastı orada. Yani yere at dedim. 5-6 saniye, pardon 15 saniye sonra, tam 15 saniye saydım. 15 saniye sonra öğeyi bırakacak yer yok dedi. Kamerayı şöyle çevirdim. Kamera değil bu arada. Şöyle sensitive'i çevirdim. Yine 15 saniye sonra şey yaptı. Algıladı. Evet bakalım şimdi hangi görevi verecek. Bu videoda diğer maske parçalarını da bulmayı ümit ediyorum. Mezarlığın gizemi. Bu biraz uzundu ama sıkıcıydı. Bu mezarlığın gizeminde bilmeniz gereken şey saat. Saati bilirseniz hepsini bilirsiniz.
Evet, hemen gidelim. Mezarlığa giriş kolay. Bu anahtar şimdi hiçbir işinize yaramaz. Şuradan spor salonuna çıkıyorsunuz. Buradan şuraya giriyorsunuz. Evet, burada 5 yazıyor. Burada da 00 yazıyor. Gerçekten de yazı yazma şeysini kullanarak yazmışlar. O kadar belli oluyor yani şöyle bakınca. Gerçekten de mükemmel bir grafik seviyesinde yazmışlar. Bu anahtarı şuraya atıyorsunuz. Şimdilik bir işinize yaramaz. Şimdi kürek bulmamız lazım. Hatta kürek bulmadan önce ne yapalım biliyor musunuz? Önce şu saatli olayı yapalım. Merak eden arkadaş için. 5:00 yani 5. Direkt 5 saat. Bana kolay bir saat geldi. Size hangisi gelecek bilmiyorum. Zaten saatleri biliyorsanız bunu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ben saatleri biliyorum. He diyeceksiniz ben saatleri bilmiyorum, onu ne yapacağız? Diyeceksiniz. Evet, direkt bu ayarlıymış kendiliğinden. Ne? Saatleri biliyorum dedim. Abi bak, bir videoda da beni rezil etmeyin ya. Şimdi yüksek yapalım. Tamamdır. Şimdi bak, şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. Abi bir gider misin? Şunu çevireceğiz abi çünkü yanlışlıkla bunu oynattım ben. Ne yapıyorsun lan sen orada? 1, 2, 3, 4, bir tane daha. Harika, şimdi saati açabilirsin. Bunu açtıktan sonra buradan bir ay taşı geliyor. Evet, artık bunu geri düşüğe alabiliriz. Düşüğe almamın nedeni en hızlı şekilde oyun oynamak. Yalnız bu da güzel bir taşmış ha. Evet. Tüm maske parçalarını bulduktan sonra ben destansı kaçışı da öğreneceğim. Evet, bunu koyalım ve kürek aramaya başlayalım. Yarıya koyduk. Espriyi anladınız mı? Anlayanlar vardır. Size söz veriyorum. Pardon. Bu videoda da konuşamıyorum. Harikayım ya ben.
Eminim ki aranızda bu espriyi anlayan birisi vardır. Tavuğun olduğu yerde oluyor genelde kürek. Evet, burada değil. Şaşırdım mı peki? Şaşırdım mı? Hayır. Git git. Belki üst kattadır. Zıplayalım. Zıplamayı seviyorum. Yani trambolinde. Evet, çıktık buraya. Şimdi 2 saat küreği arayacağız. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım. Küreği bulduğumda geri geleyim. Evet, ben öyle yapayım. Hadi küreği bulduğumda görüşürüz. Evet gençler, videoyu duraklatalı 3 dakika bile olmadı ve ben küreği buldum. Lan. Dur dur, şimdi bu yukarı gidip kapıyı kapatmadan ben hemen gideyim o kapıyı açayım. Evet. Şu an korku oyunu oynuyorum ve şu an odamın ışığı kapalı. Evet, devam ediyoruz. Bir saniye. Tamamdır. Hemen gidelim, küreği kullanalım. Evet, burayı açıyoruz. Keşke küreği kullanmadan önce bir isme baksaydık. Neyse, hemen gider bakarız şimdi. İsme nereden bakacağız diyeceksiniz. Şimdi bir tane sınıf var, oradan bakacağız. Şimdi mezarları açalım. Bize böyle mezarlar lazım. Böyleleri lazım değil. Evet, tamam. Hayır. Tamam.
Hayır. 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 Ve evet. Yeryüzü taşı. Tamamdır, bunu da koyduk. Şimdi gidip bir isme bakalım. Ondan sonra buraya tekrardan geleceğiz. Keşke örümcek ağımız olsaydı. Şöyle fışk yapar giderdik. Hemen isme bakalım. S.M. Nokta. Değişik. Hemen gidelim. Bu ne? Soyunma odaları. Adamlar da Türkçeyi iyi çevirmiş. S.M'ye bakacağız şimdi. Bakalım bu mu? Mother P. Bakalım sana. Sister Edna. Sister Calorie. Sister Medley. Sister Altna. Sister Medley neden? Çünkü orada SM yazıyordu. S Sister, Medley de Medley anlamına geliyor. Bunu nereden biliyorum? SM, S'yi zaten sister olarak çevirebilirsiniz. Çünkü neredeyse yarısından çoğunun hepsi S ile başlıyor. Yani sister. Ondan sonra M ile başlayan tek kişi buydu. Madeline, Sister Madeline işte öyle. E'ye benzeyen şey ve iki tane üçgen. Hemen gidelim. Olmazsa geri geleceğiz. Mobizen hayvan gibi şarj yiyor ya. Neyse, bu maske parçasını bulur bitiririz. Diğer bölümde iki maske parçasını da buluruz. Evet, pardon, yanlış yere girdim. Tamamdır. Doğru yerimiz burası. Şöyle üçgeni bulacağız. Tamamdır.
Tamamdır, işte bu. Oldu. Sonra da bu çekmeceyi açacağız ve işte güneş taşı aldık. Şimdi o ilk baştaki anahtar var ya. Onun ne işe yaradığını şimdi göreceksiniz. Ay taşı ve yeryüzü taşının ortasında, pardon, ay taşı ve güneş taşının ortasında yeryüzü taşı var. Bu da demek oluyor ki öğle namazını kılmalısınız. Şaka yapıyorum bu arada. Yani öğle namazını kılın. Ama burada öyle bir şey denmek istemiyor. Burayı açıyoruz. İlk baştaki anahtarı gelip buraya koyuyoruz ve maske parçamız işte burada. Tamamdır. Ben hemen maske parçasını götüreyim. Orada videoyu geri açayım. Evet. Hemen koyalım maske parçasını. Orada şunu da okuyalım. Evet, koyduk. Başarı tamamlandı. Bölüm mezarlığın gizemi. Evet. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ve artık 2 tane maske parçası kaldı. Onları da bir sonraki bölümde buluruz. Kendinize iyi bakın.